Fakültemizde tıbbi onkoloji eğitimi ve hizmetleri Doçent Doktor Fikri İçli'nin A B D'de tıbbi onkoloji yan dal uzmanlık eğitimini alıp Türkiye'ye dönerek bin dokuz yüz seksen iki yılında hematoloji bilim dalında çalışmaya başlamasıyla birlikte bu bilim dalı içinde başladı. Yükseköğretim Yürütme Kurulu'nun yirmi Nisan bin dokuz yüz seksen sekiz tarihli toplantısında İç Hastalıkları Anabilim Dalı'na bağlı olarak Tıbbi Onkoloji Bilim Dalı kuruldu. Bilim dalımız halen yedi öğretim üyesi, on tıbbi onkoloji yan dal ve sekiz iç hastalıkları araştırma görevlisi ile hizmet sunuyor. Tıbbi Onkoloji Bilim Dalımız, Fakültemiz İbn Sina Hastanesi'nde on üçüncü kat A blokta on yedi yataklı kısım ve dördüncü katta iki poliklinik odası ve bir gündüz tedavi ünitesi ile hizmetlerini sürdürüyor. Tıbbi Onkoloji Bilim Dalı binası Fakültemiz Cebeci Yerleşkesi'nde iki bin üç yılında hizmete girdi. Kasım iki bin on beş, Ekim iki bin on altı tarihleri arasında Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı Restorasyon Projesi ile binamız restore edilerek tarihi dokusuna uygun biçimde modern bir hastane görünümüne kavuşturuldu. Cebeci yerleşkesindeki tarihi binamızda yirmi iki hasta yatağı, on poliklinik odası ve bir ayaktan tedavi ünitesi ile hastalarımıza hizmet sunuyoruz. Onkoloji kliniklerimizde kanser hastalarımıza konuyla ilgili tüm branşların dahil olduğu multidisipliner bir yaklaşımla otolog kök hücre nakli de dahil olmak üzere her türlü modern tedavi hizmeti veriliyor. Kliniğimiz ülkemizdeki dördüncü tıbbi onkoloji kliniği olarak kuruldu ve kurulduğu andan itibaren tıbbi onkoloji alanında öncü kliniklerden biri oldu. Kurulduğu tarihten bugüne toplam otuz beş tıbbi onkoloji uzmanı yetiştirdik. Bu klinikten yetişen uzmanlar daha sonra ülkemizin farklı yerlerinde toplam on beş merkezde tıbbi onkoloji kliniği kurdu. Tıbbi onkoloji bilim dalımızda öğretim üyesi olarak çalışmış ve halen çalışmakta olan bütün öğretim üyelerimiz yine kliniğimizden yan dal uzmanı olarak mezun oldu. Bilim dalımız ayrıca fakültemizde sayısız lisans mezunu ve çok sayıda iç hastalıkları uzmanının yetişmesine katkıda bulunarak mezun olan öğrencilerin anılarında müstesna bir yer edindi. Bilim dalımız iki bin on üç yılı sonunda temel onkoloji alanında eksikliği duyulan araştırmacı yetiştirmek ve araştırmalara hız vermek amacıyla üniversitemizde kanser konusunda çalışan diğer bilim dallarıyla işbirliği halinde multidisipliner bir anlayışla tümör biyolojisi yüksek lisans programını başlattı. Ağustos iki bin on altı tarihinde de tümör biyolojisi doktora programımız YÖK tarafından onaylanarak aktive edildi. Ülkemizin ilk gen tedavisi araştırma ünitesi bilim dalımızın Cebeci Hastanesi'ndeki binasında iki bin üç yılında faaliyete geçti. Burada bulunan yaklaşık dört yüz metrekare ıslak laboratuvar alanında çok sayıda tedavi ajanı geliştirildi ve klinik çalışma aşamasına getirildi. iki bin on dokuz yılı Aralık ayında başlayan SARS-CoV iki COVID on dokuz pandemisinde virüse karşı ülkemizin ilk adenoviral tabanlı COVID on dokuz aşısı da yine bu laboratuvarımızda gerçekleştirildi ve halen klinik çalışma aşamasında bulunuyor.
Yine laboratuvarımızda geliştirilen yenilikçi gen tedavisi ürünleri halen ilerlemiş kanser hastalarında klinik araştırmalarda denenme aşamasındadır. Tıbbi Onkoloji Bilim Dalımız, tümör biyolojisi laboratuvarlarında geliştirilen ülkemizdeki ilk kanser aşısında çok yakın bir zamanda faz bir klinik çalışmasına başlanacak. Bilim dalımız ülkemizde klinik onkolojinin gelişmesine öncülük etti. Klinik araştırmalar ünitemizde uluslararası çok merkezli faz iki ve üç klinik çalışmalar yürütülüyor. Kuruluşundan itibaren kanserli hastalara hizmetin yanı sıra eğitim ve araştırma faaliyetleriyle kısa sürede ülkemizde tıbbi onkolojinin gelişmesine öncülük eden bilim dalımız, yurt dışı onkoloji merkezleri ile sıkı ilişkilerde bulunduğumuz için önemli bir referans merkezi haline geldi.